Dostlar, canlar, selamlar. PopGames T V ekranlarından hepinize yeniden merhabalar. Ben Aycan, kanalıma hoş geldiniz dostlarım. Kaldığımız yerden Crysis iki Remastered serimiz tüm hızıyla devam ediyor. En son Doktor Gold'u bulduk. Ee, bunun neticesinde bizim Prophet olmadığımızı anladı. Ee, tam da bu noktada kalmıştık bölüm olarak. Sanırım bu dördüncü bölüm. Ee, sizlerden ricam videoya başlamadan önce her zaman gibi bana ve kanalıma destek olmak için dostlarım kanala abone olup videoyu beğenip e, lütfen bildirim çanını tüm olarak aktif etmeyi unutmayın dostlarım. Ümit ediyorum güzel ve eğlenceli bir bölüm olur bizler için. Tekrardan hoş geldiniz. Keyifli seyirler efendim. Neden bu? Gel bakalım. Ne oldu hocam? Hocam ne oldu?
Zaten komplo teorisi manyağıydım, şimdi tam oldu.
Ne oldu hocam? Aklını mı aldık? Ne oldu?
Hay sıçayım. Prophet hepimizi kurtaracaktı. Askerler bizim için geliyordu. Artık
Artık bitti canım.
sefalopodları biliyorsun değil mi?
Onlar kim?
Saçma oldu değil mi? Elbette bilmiyorsun.
Bilmiyoruz tabii hocam.
Ee, sana bir özet geçeyim mi?
Geç geç.
Dışarıda resmen elimize veriyor. Hem de kalamarlar.
Oo, elimize veriyorlarmış.
Aztek ve İnkaların çiçek hastalığını ilk gördüklerinde neler hissettiklerini hiç düşündün mü? Yani sporları gördün değil mi? Yaptıklarını da gördün.
Hocam biz Last of Us oynayıp gelmiş adamız.
Prophet sürekli buna bir cevabı oldu.
Bize şekil şukul yapma.
Bu mümkün değil. Bu demektir ki... Tamam. Bak, o giydiğin giysi kendi kendini onarabilen yarı organik nano dokudan yapıldı ve patenti Hargreave şirketine ait.
Hocam üzerime gelip durma.
Evet, o Hargreave. Her şeyi o tasarladı. Prophet özel kuvvettendi. Hargreave onu giysiyi giymesi için aldı ama adam kayboldu. Döndüğünde yarı deli konuşuyordu ve ve sonra gördün mü? Viral alt rutin giysinin alt katmanlarında çalışıyor. Bu, bu canlı bir kod gibi ve bu bilmiyorum, yeni bir şeye alışmak için kendini yeniden yazıyor gibi.
Hmm. Biokod yani.
Yeni bir veri tabanı sanki. Benim fikrim, bu gördüğün şey spor salgınına karşı geliştirilen aşının biyokodu. Bunların kodunu kırmam lazım.
Dakika başı yüzde yirmi bir küsürde kalıyor hocam o. Hard disk hatası var bak, ben sana söyleyeyim.
Ve bu işi de burada yapamam. İhtiyacım olan işlemci gücü yok. Başka bir...
Ne başka bir ne? Üzerime niye geliyorsun hocam?
Siki. Bu ekipmanları sadece Hargreave'in Roosevelt adasındaki laboratuvarında bulabiliriz. Prism. Yani şehrin diğer ucu. Her yerde sefler varken oraya gitmeye çalışmak intihar olur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nişancı! Nişancı!
Nerede? Hocam nerede?
Sik! Siktir!
Lan adam alıp çıkak ya buradan. Lan ne el ayak hareket yapıyorsun oğlum? Hocam ölek mi, ne istiyorsun? Yürü. Hocam yürü. Kapıyı aç lan.
Lan! Ben kapıları kilitliyorum. Yangın çıkışında kalacağım. Dışarı çık ve onları uzak tut.
Tamam bir dakika dur hocam. Bana vermiyorsun kontrolü. Lan nereden çıkacağız? Kapı kapalı. Asansör. Yo. Bir dakika kapıyı aç lan. Şerefsiz evlatları. Ölün lan. Ölmeniz lazım hocam, ayıp ediyorsunuz bak. Armut gibi duruyorsun orada yapay zeka. Bak ben buradayım. Sığırı memnu. Bakayım bir dakika. Baba aptal orada bak geziniyor. Bak. Aptal bak ben buradayım burada. Andavalıyorsun. Gerizekalı. İmbesil. Baba. Salak salak. Arkandayım arkanda. Maldivli. Maldivli'yi tanıyor musun sen canım benim? Adamın evinin ırzına geçtiler birader. Bu neymiş ya? Ha öyle öyle bırakırım adamı öyle. Yetim baş. Morbaş nokta empek. Yürü bakayım. Hadi yine o helikopter. Hayvan oğlu hayvan. Yürü git. Düşüyoruz hocam, düşüyoruz. Hocam düşüyoruz lan. Lan güç moduna geç. Maksimum zırha geçtim zaten canım. Aha. Bir şey oldu. Sistem yeniden başlatıyor. Fucking program activated lan. Hey. Alcatraz.
Dinle Alcatraz. Oradaki sel telsizlerini dinliyorum. Sanırım seni Wall Street'teki komuta merkezine götüreceklerdi. Orayı biliyorum. Eminim orada yüksek tarama kapasitesine sahip bir nano giysi kabini vardır. Giysinin alt katmanlarında neler olduğuna bakmalıyız. Oldukça zor olacak. Ama caddenin altında inşa edilmiş bir acil tahliye tüneli var. Wall Street Kilisesi'ne git. Tünelin çıktığı yer orası. Çatıdan ilerle, daha güvenli olur. Ben başka bir yoldan geleceğim. Orada görüşürüz.
Vallahi hocam hayırlısı yani. Evet feci düştük demin ama yılmadık, ayaktayız canım. Dur bakayım.
Dinle oğlum. Komuta merkezinin çevresindeki caddelerde aşırı miktarda sel hareketi var. Anlaşılan sefler bunları epey korkutmuş. Kiliseye doğru ilerlemeye devam et. Güvenliği atlatmana yardımcı olup olamayacağıma bir bakayım.
Hocam bak Allah rızası için oğlum mu oğlum deme bak. Oğlum mu oğlum mu konuşma. Ayıp oluyor hocam. Oğlum mu falan ayıp oluyor hocam. Dur bakayım. Benim yaşımda kaç tane oğlum var lan? Edepsiz. Oğlum oğlum. Nereden oğlum oluyorum lan ben senin? Oğlum oğlum. Ne oluyor lan bir dakika. Dur bakayım. Öyle gidiyoruz ama dümdüz. Aha. Batman'in uçağına benzemiyor mu lan o? Batman uçağına benziyor. Batman'in filmdeki uçağa benziyor canım benim o. Dur bir dakika. Tam şuraya gel canım. Heh. Öyle gidiyoruz ama tövbeler olsun. Nasıl gidiyoruz böyle? Bakayım bir dakika. Yürü. Yürü bakayım. He canım maksimum gizlilik dur. Bekle bir dakika. Buradan karşıya atlar mıyız? Atlar vallahi atladı ha. Yavrum benim. Yavrum Abbas. Bakayım bir dakika. Yavrum Abbas yürü. Buradayız yine. Nasıl taktiği buradayız? Izgara yapalım birader. İhtiyacım var anam. Ha tamam bir dakika. O ne? Buradan mı atlayacağız? Buradan atlamayacağız herhalde. Aha bir şeyler oluyor. Hayır. Tam zamanında açtım zırhı var ya. Gidiyorduk az kalsın. Sabunsuz sabunsuz gidiyordu yemin ediyorum. Sabunsuz götürüyorlardı birader.
Merkez, ben Zümrüt bir. Delta kontrol noktasına doğru yaklaşan birden fazla sef koşucusu var. Destek istiyorum.
Koş, koşucu mu?
Anlaşıldı. Bekleyin. Zümrüt üç geliyor.
Anam anam diyeyim. Hocam siz onları halletseniz. Hocam biz şuradan içeri de alalım. Bekle bir dakika. Nano, nanoyla. Nanay yavrum, nanay, nanay yavrum. Nanocu neredesin lan? Nanocu ben buradayım canım benim. Hayvan ol hayvan geliyor, eşşoğlu eşek. Yarınlarına koşuyor şerefsiz.
Lan dur, aldık mı canım emaneti? Lan şuradan bir ekran kartı siparişi ver lan. Biz bunları halledene kadar gelsin canım. Ş- Bana bak lan. dört bin doksan Supreme olsun canım benim. Alırım bir daha. Dur lan bir dakika. Hayvan oğlu hayvan. Sen kaç tane var lan? Eşşoğlu eşek gel buraya. Lan siparişi veremedim. Veremedim, siparişi veremedim. Öyle gitti. Dur. Elim, elim ayağıma giriyor hocam. Ayıp ediyorsun. Ölmen lazım hocam. Hocam artık ölmen lazım. Bakayım bir dakika. Hocam neredesin ki? O orada kaldı işte. Nano bilmem ne kaldı orada. Hocam bir dakika. Ayıp oluyor. Dur bir dakika. Oh güzel nano vizör. Akıyor mübarek. Bak kuyruğa bak nasıl sallanıyor edepsizin. Neredesin lan? Seni şöyle aşağı alsak hocam çok güzel olacak biliyor musun canım? Oo, yukarıda kaldı. Allah'ın belası arkamdan gelmiş şerefsiz evladı. Yürü git lan. Tamam gene nano aldık. Dur canım bekle. Dur canım. Nano alıp devam ediyoruz sürekli, güzel. Dur canım.
Abi kontrol noktasından geçemezsin. Etrafından dolaşmalısın.
Hocam bir şeyler deniyoruz. Bekle canım. Dur canım bekle. Dur. Dolsun bakayım. Aa, C dördümüz de var artık, güzel. Dur canım bekle. Hocam fenalara geldik. Kayalara geldik. Dur. Nereden gideceğim lan? Doğru mu gidiyorum ben? Etrafından dolan dedi de böyle mi dolanacağız etrafından? Salak salak. Dur bekle bir dakika. Ben şurada.
Sokaklar çok sıkı engellenmiş gibi duruyor. Ee, binaların birinden geçebilecek misin? Bir bak bakalım.
Hocam bir dakika. Bir şu kalkan bir dolsun bakayım. Abi. Salak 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 salak.
Biz bence yukarı kata çıkmamız lazım arkadaşlar. Yürü bakayım. Bir şeyler oluyor. Hocam yine bir şeyler oluyor. Tövbeler olsun. Bir dakika. Bunlar geliyor olabilir hocam. Bunlar ben gelmeden buradan atlayayım abi. Çok kasmadan yürü bakayım. Evet. Çok güzel.
Hassiktir. İşler değişti.
Ha, yine ne oldu hocam?
Her yer sel askerleriyle dolu. Ve bölgeyi tam bir karantina altına alıyorlar. Bak, güvenliği aşmak için biraz yardıma ihtiyacım olacak. İlgilerini kiliseye çekmen lazım ki onlar da Wall Street'teki askerlerini oraya çağırsın. Sonra... E, evet, acil durum kaçış tünelini kullanıp benimle öbür tarafta buluşabilirsin.
Hocam çok şey istiyorsun. Söyleyeyim ya, çok masraflı bir adamsın sen hocam. Sen çok masraflı bir adam oldun. Hem böyle oğlum oğlum böyle dik kafalı konuşursun böyle hayırdır oğlum falan böyle. Sen hayırdır lan falan derler adama. Dur canım. Dur bir dakika canım benim, bekle belirlensin canım. Tamam bunu hallettik canım, bekle. Hocam nereden geçeceğim, ne oluyor, tövbeler olsun. Bakayım. Bir dakika. Dur. Dur bakayım, çömelek ol. Çömelek ol canım benim. Bir dakika. Yürü bakayım. Ha canım, maksimum gizlilik. Nereye geldik lan biz böyle? Oğlum ben nasıl gireceğim oraya? Dur gözden kayboldu da canım. Bekle bir dakika. Salak salak Allah'ın cezasını. Dur adam vuruldu, adam vuruldu canım. He, adam vuruldu. Adam yerine adam sınıfına soktunuz bir de onu değil mi şerefsizler? Ha burası çok kalabalık lan. Hayvan oğlu hayvan. Cuntağa Necdet dur. Durun lan, cuntağı var. Dur tövbeler olsun, dur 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 dur. Dur cenaze namazını kılacaklar dur. Bekle bekle bir dakika, Cuntağa Necdet dur. Ha el bombası at bakayım. Dur bir dakika. Hayvan oğlu hayvan. Gavura fırlatıyor yine tabii ki. Sizi şurada bir almazsam ahtım kalırdı.
Gerizekalı. Ölmen lazım hocam. Hocam ölmen lazım. Hocam ölmen lazım. Ayıp oluyor hocam. Hocam ayıp oluyor. Dur lan. Bir dakika. Tamam bekle. Dur bayağı bir kişi aldık. Bir dakika canım. Yürü. Bir dakika hocam. Biz buradan mı yürüyoruz hocam? Geçmiyor ki hocam. Hocam çok ayıp ettiniz bak. Bana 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 çok ayıp ettiniz siz yine. Dur bir dakika. Hocam ben nereden gireceğim buraya? Tövbeler olsun. Bir dakika lan. Lan oğlum bak. Bak salak salak bak bak. Bana, beni öldüremen oğlum sen. Sen bu kuru fasulyeden yiyemem. Oğlum nasıl gireceğiz bizden buradan içeri? Ulan burada giriş varmış ya. Dur ateşlendi canım. Kaç. Oğlum kaç.
O neydi lan öyle? Tüm Wall Street birlikleri. Kilisede patlama yaşandı.
Evet kilise havaya uçtu canım.
Hemen destek gönderin. Anlaşıldı. Destek yolda.
Oğlum tam zamanda var ya şeye geçtim ha. Terakkuz Yahya yürü. Yürü canım. Dur bir dakika. Hemen burada şey yapalım. Bekle. Yürü. Yürü canım benim. Tamam. Hemen kalkanı kapatalım. Güç kalkanları devreye alındı mı canım? He alındı alındı yürü. Aldık canım. Güç kalkanı devreye alındı canım bekle. Bak gidiyorum öyle nereye gidiyorum ben de bilmiyorum. Gel dedi geliyorum yani. Dur bakayım. Yürü. Yürü de bir dakika. Dur bir dakika bekle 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 bekle. Girişi tutmam lazım. Yürü.
Burada her şey temiz.
Yürü hocam. Her an patlayabilir hocam. Makoni Kuboni.
Merkez, Zümrüt sekiz konuşuyor. Kilisede ikinci bir patlama yaşandı. Acil destek gönderin. Anlaşıldı.
Lan kaçış tünelini nereden açacağım?
Dayanın.
Dur bir dakika.
Harika. İşe yarıyor. Ama e, senin oraya geleceklerdir. Kim var orada?
O nasıl bir ateş etmedir lan öyle?
Dur bakayım bir dakika. Sen de çekil bakayım yolundan. Yürü abi. Yürü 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 yürü. Kaçış tüneliymiş he mi canım? Bir dakika bekle. Bekle abi, enerjim dolsun. Hadi devreye alındı canım. Lan bekle. Oğlum bu tünele nereden giriyoruz biz? Buradan mı giriyoruz? Nereden giriliyor oğlum buraya? Hadi buyurun. Hadi buyurun abi. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Ulan bu kaçış tünelini nereden açıyoruz? Bekle. Sizin ölmeniz lazım hocam. Siz öleceksiniz ki ben yaşayayım. Bakayım. Yürü. Salak. Aptal ol aptal. Yürü git lan. Hemen ateş edin. Hemen ateş edin. Asma tavana sıkın. Bir dakika. Buradan mı giriyoruz lan? He, öldür onu. Dur canım. Aç bakayım.
Tünel girişi açıldı. İlerlemeyin.
Bekle bir dakika.
Tamam, şimdi kaçış tünelini kullan. Seni de öbür tarafta bulacağım.
Hocam. Hocam ayıp oluyor. Oh, havaya uçarsın böyle. Salak. Dur bir dakika. Bekle canım benim. Yürü. Dur bakayım, geliyorum. Doğru mu ilerliyorum lan acaba? Galiba doğru ilerliyorum. Oğlum nereden buranın girişi ya? Oğlum girmeyin lan içeri sakın. Girmeyin oğlum. Bir dakika hocam. Hocam ayıp oluyor.
Hocam ben şu yanlı gitsem.
Pekala. Oradan ilerle. Seninle öbür tarafta görüşürüz.
He canım he. Bir şeyler oluyor yine. Ne oluyor lan? Yürü bakayım. Bakayım. Burada kimse var mı lan burada biri? Aa, Mezarlıklar Şube Müdürlüğü'ne geldik. Hayırlı olsun. Yürü bakayım. Söküp söküp takacaklar. Söyleyeyim bak, çok tehlikeli işler olmaya başladı gençler. Ben size söylüyorum valla, sıkıntı he.
Alcatraz, Nano Giysi ikide evrim geçiren muazzam bir biyolojik geri besleme fonksiyon ağı vardı. En gelişmiş mevcut savaş donanımı. Bununla savaş alanında göreve çıkan herkesin gerçek zamanlı lojistik desteğe ihtiyacı var. Ve bu da benim işim. Bu yüzden Prophet'la birbirimizi çok iyi tanıdık. Şimdi seni bu giysinin içine soktuysa bir amacı var demektir. Seni bu kabine sokmamız, giysinin alt katmanlarını taramamız ve amacının tam olarak ne olduğunu öğrenmemiz lazım.
Hayırlısı canım. Kısmet diyoruz biz. Gittik bir alamete, gidiyoruz kıyamete canım. Vay be. Oyunun senaryosu biraz garip garip ilerliyor ya. Çok aksiyon yani. Birinci oyundaki tadı tam alamadım halen. Bilmiyorum hani ileride ne olur ne biter ama. Yani tam alamadım. Hani senaryo açıldığı zaman mı alacağım? Ne olacak bilmiyorum. Hani oyunun sonunda zaten size ben oyun hakkındaki düşüncemi söyleyeceğim. Birinci oyun muazzamdı zaten. Ee, ikinci oyuna şimdi başladık. Ha, üçüncü oyun bittiğinde de aynı şekilde onu söyleyeceğim. Tabii bu bundan sonra onu oynayacağız dostlar. Neyse dostlarım, bu bölümlük buraya kadar diyelim. Kaldığımız yerden bir sonraki bölüm tam da bu noktadan Crysis iki Remastered serimize devam edeceğiz dostlarım. Ama sizlerden ricam her zaman gibi videoyu sonlandırmadan önce bana ve kanalıma destek olmak için dostlar, kanala abone olup videoyu beğenip lütfen bildirim çanını tüm olarak aktif etmeyi unutmayın dostlarım. Her zaman gibi değerli vaktinizden bana ayırdığınız için, bu seride bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Benimle kalın. PopGames'te kalın dostlarım. Bir sonraki yeni bölüm Crysis iki Remastered'da görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.